Kurban Bayramı için geri sayım devam ediyor. Bir yandan bayram telaşı yaşanırken diğer bir yandan da yıllardır süregelen gelenekler hala yaşatılmaya çalışılıyor. Bu geleneklerden biri de Kurban Bayramı öncesi bıçakların bileylenmesi. Eski zamanlarda Kurban Bayramı öncesinde kurban ibadetini yerine getirecek olan vatandaş bıçaklarını bileyletmek için bıçakçıların yolunu tutardı. Bıçakçılar da yılda bir kez yapılan yoğun mesaide bıçakları Kurban Bayramı'na yetiştirmeye çalışırdı. Günümüzde ise hem ekonomik nedenlerden dolayı kurban kesiminin az olduğunu hem de vekaleten kurban bağışında artış yaşandığı için eski yoğunluğun kalmadığını söyleyen bıçakçı Abdullah Avcı, yine de kurban alabilenler son güne bırakmadan bıçaklarını bileyletsinler dedi.
Toplu kesim olduğu için eski yoğunluk yok. Şimdi çoğu bağış yapıyor. Yani fiyatlar yüksek olduğundan dolayı şimdi adam 25-30 bin lira verip de kurbana giremiyor. Bağış yaptıkları için eski işler yok. Son güne kalmadan biletsin, hazır beklesinler. Kurban alabilenler.
Bıçakçı Avcı bıçak bileylemenin önemini de anlattı.
Hayvanın canı acımaması için keskin olmazsa zaten kurbanı kesmez. Yani bileylenmesi lazım bıçakların. Öbür türlü bıçak derisi kalın olduğu için hayvanlar çok can çekiyor.
Vatandaşın yeni bıçak almak yerine mevcut bıçağını bileylettiğini söyleyen Avcı, bıçak bileylemenin serüvenini de paylaştı.
Bıçak biletmeyi tercih ediyorlar. Makinede ilk önce bileyliyoruz, ondan sonra keçeye geçiyoruz, sonra da glasını alıp teslim ediyoruz vatandaşa.